Evet, değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Katkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi'de Sultan Çiftliği'nde hem aynı memleketli, çok sevdiğim değerli bir abimizin iş yerindeyiz. Ta Rize'nin Salah'a, Kömürcülerden gördüğünüz gibi uzak yerlere, İstanbul'lara hep yerleşmişiz. Değerli abimiz de öyle yerleşmiş. Şu anda mekanına geldik. Tabii sizin de ekranda görünce kendisini tanıyacaksınız. Bir önce selam verelim. Bir hem iş konusunda siz sevdiklerinize güzel mesajlar olacak. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Selam, hoş geldiniz.
Sağ olasın, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Allah daha iyi etsin. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun.
İzliyoruz.
Evet, sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından. Memleket neresi, ne işle uğraşıyorsunuz?
Rize'nin Kömürcüler Köyü de doğma büyümeyim.
Evet. Biraz daha.
20-25 senedir İstanbul'dayım.
Evet.
Bu işe 10 senedir devam ediyorum. 3 senedir de burayı açmışım. Aksu Balıkçı olarak geçiyor ismimiz.
Adresi açık olarak, net olarak sizden alalım.
Sultan Çiftliği Mahallesi 8 Taksim 1 Sokak Mavi Evler sitesi karşısı.
Nasıl ulaşabilirler size?
Hacı Şükrü durağına gelen benim yanıma gelir. Orada kime sorarsa Aksu Balıkçı dedi mi beni bulurlar.
Evet. Şimdi sesini kapatalım. Şuradan motor çalışıyor ya. Motor sesi.
Bu dolabı kapatır mısın?
Evet, fişini çeksin.
Bas, düğmesine bas.
Evet.
Öbürüne. Onu aç. Heh. Onu aç.
Evet. Işığını açabiliriz.
Işığını aç, ışığını.
Işığını açabiliriz. Değerli izleyiciler, şimdi yayın çekimi yaparken motor sesi dedik abimize, sesini keselim ki daha net sizler açısından konuştuklarımız duyulsun. Evet, adres olarak
Hacı Şükrü durağı zaten adresi orada belli.
evet. Hazır.
Sultan Çiftliği Mahallesi 8 Taksim 1 Sokak No 10.
Evet. O numaradan değerli abimize, Mehmet Aksu abimize ulaşabilirsiniz. Zaten birazdan gezeceğiz. Hamsiler zaten taze, günlük.
Hepsi günlük. Hepsi bize günlük yani.
Hepsi günlük. Evet.
Sabahleyin gider alırım.
Evet.
Akşama biter tezgah.
Telefon numarası 475 değerli izleyiciler 1053 numaradan hemen Mehmet Aksu abimize arayarak o konuda bir
Hepsi 10.53. Cep telefonu da 10.53, son 53, başında son 53.
cep telefonu, onu da söyleyebilirsin, cep telefonu.
0537 467 71 53.
Evet. Şimdi Ahmet abi, Rize'de doğdun.
Rize'de.
Rize Kömürcüler'de.
Evet.
Kimin oğluydun izleyiciler açısından?
Ben Fikri Aksu'nun oğlu.
Allah rahmet eylesin.
Rize'de 25 senelik bakkalcılık yapardım.
Bilirim. Oradan merhum babanı da iyi tanırdım. Baba dostlarıydı. Allah mekanını cennet eylesin. Zaten bizim de Aksularla akrabalığımız da vardır yani. <clears throat> Şimdi Mehmet abi, kaç senedir bu işi burada yapıyorsunuz?
Burada 3 senedir yapıyorum.
3 senedir.
10 senedir de aşağı yukarı dışarıda yapıyorum. Seyyar yapıyordum. Öyle nesip burası oldu. Kendi yerim.
Evet.
Ailece yapıyorum. Hanımımla beraber, çocuklarla beraber.
Çok güzel. Örneğin şimdi müşterilerimiz geldi. Ne gibi hizmet veriyorsunuz?
Şimdi biz tava yapıyoruz.
Hem böyle ağır şekilde de gezelim değerli izleyiciler.
Gerçi he.
Bu akşam da temiz var hastalık.
Evet, evet. Şimdi değerli izleyiciler gayet yoğun oluyor. Gündüz gelmedik, işler yoğun olduğunun dolayı. Şu anda, evet.
Balık ayı yoğun ay yani. Bu ay yoğun ay.
Şu anda da dedik röportajı sakın olarak yapalım sizler açısından, tanıtım açısından.
Bu aylar.
Evet abi.
Dolapta mesela temizlenmiş hamsilerimiz burada.
Evet.
Hepsi böyle yani hazırlayız. Gelene pişiriyoruz. Tava, izgara hepsi var yani.
Evet.
Her çeşit balığın pişirme şekli var yani.
Var var.
Değişik değişik.
Evet. Şimdi örneğin bu balon istavrit.
O barbun, İstavrit, çinekop, hamsi, mezgit olduğu zaman mezgit elimizde bu anda kalmamış yani.
Evet. Evet, Karadenizli olur da. Şimdi burada ne balığımız var şu anda tezgahta?
Bu anda çinekop kaldı orada yani.
Evet, sülokoplarımız var.
Çinekop, sarı kanat bunlar kaldı.
Evet. Evet, burada pişirme.
Bura pişirme yeri.
Evet, orada ayrı.
Orası aile salonu.
Evet, şu an oraya da geçelim.
Gel.
Evet abi. Değerli izleyiciler.
Burada da bir ufak yerim var. Böyle aile salonu. Ailece gelip oturuyor böyle.
Evet, çok çok güzel.
Çoluk çocuğunu alıp geliyor yani. Çok güzel mekan yani burası.
Evet, böyle peştemallar var.
O Karadeniz'in süsünü vermişsin. O tabak, su kabağı bile var yani.
Değerli izleyiciler. Oo, maşallah maşallah. Görüyorsunuz İstanbul'da Karadenizli evet, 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 maşallah güzel.
Naylonumuz var.
Mehmet abimiz işi biliyor. Şimdi Mehmet abi, dünyada ve her yerinde bir sürü sevdiklerimiz var tabii. Şöyle şöyle alabilirsin, şöyle gel.
Tabii.
Bir sürü sevdiklerim var Avrupa'da, her yerde. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla?
Ya buyursun gelsinler yani. İlk sefer bedava, ikinci sefer ücretli. Karnını doyur 10 milyon.
Evet, öyle değil mi? Bak ne güzel.
Karnını doyur 10 milyon yani.
Şimdi Mehmet abimiz.
Biz paraya önem vermiyoruz. Para son şey. İlkten adamın karnı doyuracak, ondan sonra 10 lira.
Evet, Şimdi Mehmet abi, soralım, yayınları izliyorsun, takip ediyorsun. Onu sormadan geçmiyoruz zaten. Mehmet abimiz evli değil mi?
Evli, evli üç çocuk babasıyım.
Evet.
İkisi evli çocuklarımın, bir tanesi bekar.
Maşallah. Yaş kaç oldu?
Yaş 50'ye dayandık.
Kaç doğumlusun?
66.
Evet, güzel. Aynı yaştayız.
Emekliyim ben, kendim emekli oldum yani.
Maşallah, hayırlı olsun. Benim 2 sene falan kaldı.
Ha, emekli oldum.
Evet. Mehmet abi nasıl evlilik yaptı? Onu soralım. Sevdalık mı var? Yoksa görücü usulü mü?
Yok yani görücüsü de ya.
<laughs> Nasıl? Evet.
Cevdek akşamlık hanımı gördüm. Başka göremedim ki. Eskiden öyleydi.
O eskiden.
Şimdi şimdi değil ki.
Şimdi gençler sevdalık yapıyor değil mi?
O şimdi gençler ha ben çocuğu evlendiremiyorum.
O da evlendir Allah'ın izniyle. Şimdi dediğim gibi Allah mutluluğunuzu daim etsin. Yenge de aynı
Aynı köyün. Aynı köyün.
köyde. Evet. Evet Mehmet abi, güzel bir yer gerçekten. Değerli izleyiciler, biz böyle <clears throat> yayıncılık gerçekleştiriyoruz. Söz vermiştik Mehmet abimize. Dedik gelip çekim yapacağız. Çünkü insanlarımız memleketin bağrından dünyanın birçok yerlerine gitmiş. De siz tanıdıklar, özlem duyuyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi Rize Kömürcülerden Mehmet Aksu abimiz İstanbul'da güzel bir iş yeri var. Sultan Çiftliği'nde. Burada devlet hastanesine hemen yakın. Zaten adresi verdik.
Devlet Hastanesi'ne karşısı.
Orada. Evet, orada ulaşırlar.
Sultan Çiftliği'nde böyle bir yeri yok.
Yok değil mi?
Belediye başkanı, başkan yardımcısı, Ebru ne dediler ona?
Evet.
Sultan Gazi kaymakamı buraya geldi, yedi.
Gel bakalım. Gel.
Aynısını onlar söyledi bana. Sultan Çiftliği'nde böyle bir yer yok.
Evet, evet. Güzel dedi.
Var, çok balıkçı var ama yani böyle temiz yapan bir yer yok. Ben ailece, başka dişten çalışan bana yok.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, Mehmet abimiz birazdan bir hamsi pişirme yapar.
Yapacağız.
Hem tanıtım açısından da hem izleyicilere.
Yedireceğim, karnını doyurun da. Buraya gelen boş gitmez.
<laughs> Eyvallah Mehmet abimiz biliyoruz değerli izleyiciler.
Hele Afrika'dan buraya gelmişsin.
Evet, hamsi piştikten sonra da diğer çekimi gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Kameraya bir yakışıklı el sallayalım. İkinci çekime piştikten sonra o çekime geçeceğiz.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Yayından çıkabiliriz.